Hemen konuya giriyoruz. Emin olun ki, hayatınız boyunca doğru diye öğrendiğiniz ve bilimsel olarak tamamen yanlış olan bilgiler var. İşte size ezberinizi bozacak, vay be, şaşırdım, dedirtecek 50 yaygın bilimsel yanılgı. Hazır olun. 1. Hepimiz duyduk, balıkların hafızası sadece 3 saniye, diye. Bu bir efsane. Balıklar haftalarca, hatta aylarca öğrendiklerini hatırlayabilir. 2. Yuttuğunuz sakızın midede 7 yıl kalacağını söylediler. Hayır, sakız sindirilemese de, vücudumuz onu normal atıklarla dışarı atar. Mideye yapışmaz. 3. İnsanların beyninin sadece %10'unu kullandığı iddiası da büyük bir yanılgı. Dinlenirken bile beyninizin her bölgesi aktiftir ve hayati görevler yapar. 4. Tırnak ve saçların öldükten sonra uzamaya devam ettiği söylenir. Bu sadece görsel bir yanılgıdır. Vücut su kaybettiği için deri geri çekilir ve kökler daha belirgin görünür. 5. Grip hastalığına soğuk hava değil, virüsler neden olur. Kışın kapalı alanda kalmak virüsün yayılımını artırır. 6. Tıraş olmanın saçları daha kalın çıkardığı inancı da yanlış. Saçınızı kesmek, kökünü etkilemez. Sadece en kalın olan dip kısmı çıktığı için daha kalınmış gibi görünür. 7. Havuç görmeyi iyileştirmez. A vitamini için iyidir ama normal görme yeteneğine sihirli bir katkısı yoktur. Bu, 2. Dünya Savaşı sırasında bir propaganda yalanıydı. 8. Vücut ısısının çoğunun baştan kaybolduğu bilgisi de yanlış. Vücut ısısı, vücudun açıkta kalan herhangi bir yerinden kaybolur. 9. Yetişkinlerin yeni beyin hücrelerinin olmadığı düşünülürdü. Ancak yeni araştırmalar, beynin bazı bölgelerinde yeni hücrelerin üretilebildiğini gösteriyor. 10. Ağızdaki metalik tadın kötü yiyecek demek olduğu inancı doğru değil. Bu, sadece kokunun ve tadın birleşimidir. 11. Kırmızı öküzleri kızdırmaz. Öküzler renk körüdür. Onları sinirlendiren şey, rengin kendisi değil, sallanan pelerin veya bezin hareketidir. 12. Deve kuşları tehlikeden kaçmak için kafasını kuma sokmaz. Yuvalarını kontrol ederken başlarını yaklaştırır. Tehlike anında kaçar ya da tekmeler. 13. Yarasalar kör değildir. Ekolokasyon kullanırlar, ancak çoğu türün gözleri de gayet iyi görür. 14. Bukalemunlar kamuflaj için renk değiştirmez. Renklerini ısı, ruh hali veya iletişim için değiştirir. Kamuflaj ikincil bir etkidir. 15. Fareler peynire bayılmaz. Aslında tohum, tahıl ve tatlı şeyleri peynirden daha çok severler. 16. Kulağınızdaki uğultu okyanusun sesi değil, çevrenizdeki ortam gürültüsünün kabuk içinde yankılanmasıdır. 17. Kutup ayısının kürkü şeffaftır ve ışığı yansıtır, beyaz değildir. Bu, çevrelerine uyum sağlamalarına yardımcı olur. 18. Çoğu domates türü, limondan daha yüksek asiditeye sahiptir. 19. Ayçiçeği bütün gün güneşi takip etmez. Gençken takip eder ama olgunlaştığında doğuya sabitlenir. 20. Yıldız kayması, bir yıldız değil, dünya atmosferine giren ve yanan meteoroidlerdir.
21. Uzayda sıfır yerçekimi olduğu düşünülür. Hayır, yerçekimi azdır ama sıfır değildir. Astronotlar, istasyonun dünya etrafında sürekli düşmesinden dolayı süzülürler. 22. Güneş, bilimsel sınıflandırmada beyaz bir yıldızdır. Atmosferimiz mavi ışığı dağıttığı için bize sarı görünür. 23. Yaz, dünyanın güneşe yakın olmasından olmaz. Yaz mevsimi, dünyanın eksen eğikliğinden dolayı güneş ışınlarının daha dik gelmesiyle oluşur. 24. Bütün gezegenler güneşin etrafında dönmez. Güneş ve gezegenlerin ortak kütle merkezi etrafında dönerler. 25. Plüton'u gezegen statüsünden çıkaran fizikçiler değil, Uluslararası Astronomi Birliği'nin koyduğu tanım kurallarıydı. 26. Hava sürtünmesi yok sayılırsa, yatay atılan mermi ile serbest bırakılan mermi aynı anda yere düşer. 27. Su kaynadığında kimyasalları ve ağır metalleri yok etmez, sadece mikropları öldürür. 28. Şimşek asla iki kere aynı yere düşmez inancı da yanlış. Şimşek, elektriksel iletkenliği yüksek yerleri tekrar tekrar tercih eder. 29. Uzayda ses ilerleyemez bilgisi de eksik. Maddenin olmadığı yerde ilerleyemez, uzay tam bir boşluk değildir. 30. Atomlar mini güneş sistemi gibi değildir. Elektronlar, belirli yörüngelerde değil, olasılık bulutlarında hareket eder. 31. Vikingler miğferlerinde boynuz taşımazdı. Bu, 19. yüzyıldaki romantik sanatçıların yarattığı bir efsanedir. 32. Napolyon'un boyu, yaşadığı dönem için ortalama hatta ortalamanın biraz üzerindeydi. Kısa olduğu algısı, bir propagandadan yayıldı. 33. İnsanların eskiden dünyanın düz olduğuna inandığı bilgisi de yanlış. Milattan önce 3. yüzyıldan itibaren çoğu eğitimli insan, dünyanın yuvarlak olduğunu biliyordu. 34. Çin Seddi aydan görülmez. Alçak yörüngeden bile zorlukla görünür. 35. Gladyatörler her zaman ölümüne dövüşmezdi. Değerli mallardı ve dövüşler genellikle bir tarafın teslim olmasıyla biterdi. 36. Suyun lavaboda dönme yönünü dünyanın dönüşü değil, lavabonun şekli ve suyun ilk hareketi belirler. 37. Piramitleri köleler inşa etmedi. İnşa edenler, iyi beslenen ve saygı gören vasıflı işçilerdi. 38. Büyük Britanya bir adadır. Birleşik Krallık ise bu adanın yanı sıra Kuzey İrlanda'yı da içeren siyasi bir devlettir. Aynı şey değillerdir. 39. Kuzey Yıldızı, gökyüzündeki en parlak yıldız değildir. En parlak yıldız Sirius'tur. 40.